Evrenin sessizliğinde yankılanan ilk ses bir çığlık değildi. Bir yıldızın doğumu, bir galaksinin ölümü ya da bir süpernovanın patlaması da değildi. O ses bir bilincin uyanışıydı. Galactus'un bilinci. Ancak onun hikayesi bizim evrenimizde başlamadı. Onun geçmişi bizim zaman anlayışımızın ötesinde, başka bir evrende, başka bir başlangıcın son perdesinde şekillendi. Galactus'un gerçek adı Galan'dı. Bizim tanıdığımız şekliyle bir tanrıya, bir ilahi varlığa ya da kozmik bir tehdide dönüşmeden önce o da herkes gibi bir insandı. Ama Galan'ın yaşadığı yer, yani Ta gezegeni, bizim evrenimizden önceki evrende teknolojide ve bilinç seviyesinde erişilebilecek en yüksek noktaya ulaşmış, barış ve bilgiyle hükmeden bir medeniyetin merkezindeydi. Orada yaşam, huzur ve ilerleme ile örülüydü. Ama evrenin kendisi yaşlıydı. Tıpkı yaşlanan bir beden gibi yavaşlamış, yorulmuş ve kaçınılmaz sona doğru sürüklenmekteydi. Bilim insanları evrenin ölmekte olduğunu hesapladıklarında ilk başta kimse bunu kabul etmek istemedi. Fakat yıldızlar birer birer sönüyor, galaksiler çöküyor, boşluklar genişliyor ve zamanın kendisi çatlamaya başlıyordu. O anlarda Galan diğerlerinden farklı bir karar aldı. Ölümü beklemek yerine bu sona bir anlam katmak, yok oluşu bilinçle karşılamak istedi. Bu yüzden gezegenin geri kalanıyla birlikte evrenin çöküş noktasına, yani kozmik kıyametin merkezine doğru yolculuğa çıktı. Evren çökerken zaman büküldü, uzay eridi, gerçeklik kırıldı. Ve o kaosun ortasında Galan ölmedi. Yeniden doğmakta olan evrenin yapısal dokusu onu sardı, şekillendirdi ve dönüştürdü. Galan artık bir insan değildi. O artık Galactus'tu. Kozmik bilinçle var olan, maddeyi ve enerjiyi avuçlarında tutabilen bir varlık. Evrenin ilk sabahında uyanan bu yeni varlık sadece hayatta kalmamıştı. Onun varlığı yeni evrenin dengesini sağlayacak bir unsur haline gelmişti. Fakat bu varoluş bir bedel olmadan gelmedi. Galactus yeni evrenin bir dengesi olarak yaratılmıştı. Ama bu dengeyi sağlamak için taşıdığı lanet onu sonsuz bir açlıkla yaşamasını gerektiriyordu. Galactus sıradan gıdalarla değil, gezegenlerle, yıldızlarla, uygarlıklarla beslenmek zorundaydı. Her lokması bir gezegenin ölüm fermanıydı ve her beslenişinde milyarlarca yaşam sona eriyor, medeniyetler tarih sahnesinden siliniyordu. Galactus'un açlığı sadece fiziksel değil, aynı zamanda metafiziksel bir zorunluluktu. Çünkü onun varlığı fazla yoğunlaşmış enerji birikimlerini dengelemek, evrende kontrolsüz büyüyen yapıları ortadan kaldırmak ve kozmik düzeni korumak üzerine kuruluydu. O, Evrenin sistem yöneticisiydi adeta. Ama insanlar, tanrılar ve kahramanlar onun görevini çoğu zaman bir tehdit olarak gördü. Çünkü Galactus geldiğinde yaşam bitiyordu. Yine de Galactus bu kozmik görevi tek başına üstlenmedi. Evrenin dört bir yanına gezegenler aramak, onun için enerji kaynakları bulmak ve onu doyurmak üzere yardımcılar seçti. Onlara Herald deniyordu. Bu haberciler arasında en bilineni, en unutulmazı şüphesiz Silver Surfer'dı. Norrin Radd, yani Silver Surfer, kendi gezegenini kurtarmak için Galactus'a hizmet etmeyi kabul etmişti. O andan itibaren sayısız dünyayı Galactus'un sofrasına taşıdı. Ama bir gün dünyaya geldiklerinde her şey değişti. Silver Surfer burada insanlığın umutla, acıyla, sevgiyle ve dirençle örülü ruhunu gördü. Bu karşılaşma onun içindeki merhameti yeniden uyandırdı ve ilk defa Galactus'un yıkımına karşı durdu. İşte o an Galactus'un içinde çok derinlerde bir çatlak oluştu. Belki hala bir zamanlar insan olan Gala'nın yankısı vardı o devasa varlığın kalbinde. Belki de açlıktan daha büyük bir boşluk vardı içinde. Anlam boşluğu. Zamanla Galactus'un hikayesi evrenin farklı köşelerinde farklı şekillerde anlatıldı. Kimileri onu bir yok edici olarak andı, kimileri bir tanrı olarak. Bazı evrenlerde Galactus evreni yok etmedi. Bilakis onu bir felaketten kurtardı. Bazı gelecek anlatımlarında ise onun bilgeliği ve gücü evrenin son umudu oldu. Çünkü Galactus sadece evreni yiyen bir canavar değildi. O, aynı zamanda evreni anlayan, çözümleyen ve gerekirse koruyan bir bilinçti. Hatta bir gün Galactus kendi ölümünü planladı. Çünkü kendi yok oluşunun yeni bir yaratım sürecini başlatabileceğini hesaplamıştı. O, sadece korkulan bir güç değil, aynı zamanda kaderin bir parçası, hatta yaratılış döngüsünün vazgeçilmez bir halkasıydı. Kozmik varlıklar arasında bile Galactus'un yeri çok ayrıydı. Living Tribunal, Eternity, Death gibi soyut varlıklar onunla savaşmadılar çünkü onu evrenin gerekliliği olarak kabul ettiler. Galactus'un en ilginç yönü ise şuydu. Tüm bu kudrete rağmen hala yalnızdı. Çünkü onun açlığı yükünü, geçmişini ve sorumluluğunu anlayamıyordu. O bir canavardan çok bir lanetin taşıyıcısıydı. Bir zamanlar insan olan ama artık o insani duygularla baş edemeyen tanrısal bir varlık. Her gezegeni yerken belki içinde hala bir yerlerde başka yolu var mıydı sorusu çınlıyordu. Sonuç olarak Galactus'un hikayesi bir yıkımın değil, bir çelişkinin hikayesidir. Tanrısal güce sahip bir insanın evreni dengelemek için canavar haline gelmek zorunda kalmasının trajedisi. Galactus hem yaratımdan önceki son ses hem de yok oluştan sonraki ilk yankıdır. Galactus bir kahraman değildir. Bir kötü karakter de değildir. O, evrenin göz ardı edilemeyen, değiştirilmesi mümkün olmayan bir gerçeğidir. Her yaşamın başladığı gibi her şeyin bir sonu da vardır. Ve o son geldiğinde Galactus oradadır.
Bugün de Marvel evreninin en kadim ve en yalnız varlığı olan Galactus'un kozmik kaderine göz attık. Sen de bu tarz sinematik anlatımı sevdim diyorsan videoyu beğenmeyi ve Parker'ın kanalına abone olmayı unutma. Her hafta düzenli içerikler ve birbirinden farklı hikayeler için bildirimleri de açabilirsin. Sadece Marvel değil, mitoloji, dizi, film ve birbirinden farklı oyun karakterlerinin de hikayelerini anlatmak için ben burada olacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.